Neden aynı eski ilişki kalıplarını tekrarlayıp duruyorsun? Hiç kendine bunu sordun mu? Neden sürekli aynı tür ilişkide buluyorum kendimi? Farklı insan, aynı sorun. Kendine ne kadar söz verirsen ver, kendini aynı döngüyü tekrarlarken buluyorsun. Ama gerçek şu ki bu şans veya kötü zamanlama ile ilgili değil. Bu bir kalıp ve bugün sana bunu nasıl kıracağını anlatacağım. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı unutmayınız. Eğer zihnini değiştirmeye ve kontrolü eline almaya hazırsan hemen başlayalım. Seçtiğimiz ilişkiler rastgele değil, tanıdıklar. İyi veya kötü olsunlar, bilinçsizce büyürken deneyimlediğimiz duygusal dinamiklere doğru çekiliyoruz. Eğer aşk senin için ihmal edilmek, kaos ya da kendini kanıtlamak anlamında geliyorsa, bilinçaltın senin bunu hissetmeni sağlayacak eşlere doğru seni çeker. Örneğin, duygusal olarak ulaşılamaz ebeveynlere sahip olanlar, genellikle duygusal olarak ulaşılamayan partnerlere aşık olur. Çocukken sevgiyi kazanmak için mücadele eden, yetişkinlerde sürekli onay aradıkları ilişkinin içinde bulurlar kendini. Bu durum bir bozuk plak etkisi gibidir. Üzerinde bir çizik olan plak hayal edin. Şarkı her seferinde o çiziklere ulaştığında ileri geri atlar ve aynı kısmı tekrar tekrar çalar. İlişki kalıplarınız da çiziklerin ne olduğunu belirleyene kadar tam olarak böyle çalışır. Peki döngüyü nasıl kırarsınız? İyi haber şu ki kalıbı kırma gücüne sahipsiniz. Nasıl mı? Kalıplarınızı tanıyın. Geçmiş ilişkilerinize bakın, hangi benzerliklere sahipler? Tekrar eden bir dinamik var mı? Görmezden gelinmek, takdir edilmemek, sevgiyi kovalamak veya istismara uğramak. Her şeyi yazın. İkinci olarak duygusal tetikleyicileri belirleyin. Kendinize ilişkilerde hangi duygunun peşindeyim, neyi iyileştirmeye çalışıyorum diye sorun. Genellikle geçmişte kırılanı düzeltmeyi umarak eski yaraları tetikleyen partnerleri ararız. Üçüncü olarak en zor olan adım, farklı seçimler yapın. Bunu başarabilmek için kendine meydan okumalısın. Eğer aşık olduğun insan seni değersiz hissettiriyorsa kendine odaklan, partnerine değerini kanıtlamaya çalışmak yerine sadece yeterince iyi olduğunu bil ve kendi değerinin farkında ol. Kaydındaki çizik kalıcı değildir. Melodiyi değiştirebilirsin. Bu farkındalıkla başlar ve bir kez kalıbı tanıdığında pick-up iğnesini kaldırıp yeni bir şarkıya başlama gücüne sahip olursun.
Aşkın kanıtlamakla ilgili olmadığı, kovalamakla ya da mücadele etmekle olmadığı, sadece senin için doğru hissettireni seçmekle ilgili olduğunun farkındalığına ulaşırsın. Şimdi sana soruyorum. İlişkilerde tekrarladığın kalıplar neler? Fark edebiliyor musun? Durdurabiliyor musun? Çünkü kesin olan şu ki aşk asla geçmiş acıların sonsuz bir döngüsü gibi hissettirmemeli. Bilinçli olarak seçtiğin bir şey olmalı. Bilinçsizce tekrarladığın bir şey değil. Yorumlarda bekliyorum. İçeriği yararlı bulduysan beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Özdeğer, ilişkiler ve kişisel gelişim hakkında daha fazla bilgi için diğer videolara göz atın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.